Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Keyfiniz yerinde değilse bile arkadaşlar, bu videodan sonra keyfiniz yerine gelecektir arkadaşlar. Ali'nin yaptığı gibi biz de rahatlatıcı videolar çekiyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmayacağım. Videoya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle başlattım. O rahatlatıcıymış. Şurada görüyorsunuz, abone ol arkadaşlar. Of. Videomuz 10 dakika sürüyor arkadaşlar. Ali geldi galiba arkadaşlar. Bir dakika dur. Evet arkadaşlar, Ali de geldi. <laughs>
Merhaba.
Hadi. Oo, güzelmiş değil mi? Ali'ninkini de izlemeyi unutmuyoruz arkadaşlar.
Ve abone olmayı.
9 abonesi var.
<laughs>
Arkadaşlar, Ali ile ben artık başlık fotoğrafı koymayı öğrendik ve koyuyoruz her videomuza.
Ha. Ha. İleride bunun videosunu da çekeceğiz yani.
Biz mi yapacağız?
Ha.
Makarna kıralım. Arkadaşlar reklam çıktı ya. Bu fazla bir şey değil.
Bana buz yiyorum burada. Bak özellikle bu slime videoları çok rahatlatıcı oluyor. Çıkasın geliyor böyle. Sarı dolar yiyeceğiz lan. <laughs>
Ya bu güzel bir şey bence.
Bak güzel. Kalama gibi var.
Hepsi Japon, hepsi Japon. Tövbe estağfurullah. <laughs>
Bir dakika videoyu durduralım o zaman, bir dakika.
Arkadaşlar.
Bir dakika o zaman videoyu.
Herkes videoyu durdurup Ali, bir dakika diyelim. Bir dakika Ali ile benim kanalıma bir abone olup bir like atarsa bizi çok mutlu eder. Ali bir de bir şey söyleyeceğim. Hani sen videolarına böyle başlıyorsun ya, böyle başlama bak. Böyle bir kere tıklayana böyle net gözüksün. Öyle gözükmüyor güzel.
Ne?
Sanki tost makinesinde çekiyorsunmuş gibi. <laughs>
Yok ondan bir şey yok.
Yok amına.
Sese gel ama ya.
Ama sen videoların arasında şunu koymayı biliyor musun? Mesela böyle. Ulan İbne sen benim elimi attın, beni buradan yukarı çekmedin. Ben onu biliyorum. Sen biliyor musun? Cahilsin ha.
Ben daha başka tarafını bilmiyorum. Ben nasıl biliyorum?
Sus lan. Onun videosunu da atalım mı nasıl koyulur diye.
Ya onun videosunu açacağız zaten.
İlk ben atacağım. Sen at sonra ben. İlk ben ama.
Lütfen.
Fark ettin mi? Hepsi Japon.
Yazılardan biliyorum. Bak ben de rahatlatıyorum.
Ba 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 bu güzel.
Onu böyle sıkacaksın sıkacaksın. Öyle öyle ne? Ah.
Oh.
Pekala. Bu adamlara küçük bir kanat.
<laughs>
Reklamınız bir bitmedi ya. Bitmedi ya. Bıktık ya. Ali çek şunu amına koyayım reklam et.
Kafayı. Ne küfür ediyorsun? Ama! Ama.
Herkes şunu bir daha dinlesin. Bu değil, bu güzel değil. Oba! O fotoğraf yiyor. Bak o.
Belli oluyor şu an bizim yaptığımız.
<laughs>
<laughs>
Beğenmeyen Ali'nin videosuna nedense dislike atanlar var. Neresini beğenmiyorsunuz oğlum videonun?
Neresini beğenmiyorsunuz? Bir tane de benim, bir tanesi de benim videomu atmış.
Uy uy.
Velet sen bir daha yok.
3 tane dislike.
Evet. Velet sen bir daha video çekme diyor.
Ha o Kadir.
Kim lan?
Kadir Emine ablanın. <laughs> Benimkine de yazdı, engelledim onu.
Sen de engelledin ya.
Ama bu hesap değil.
Hiç köpek değil mi? Ha?
Bisiklet dedim mi? Sen. Hadi.
Ne?
Kanalın ismi neydi?
Hatırlamıyorum.
E ile başlıyor değil mi? En bilmem ne. <laughs>
<laughs>
Diyor E ile başlıyor diye benim ama. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, orada bir aradım.
Ha. Ne lan öyle? Taş gibi. Daş gibi.
Sayın konuklarımız, aracınızı
Şimdi herkes reklamları küfür ediyordur herhalde. Ali, bu arada sen çok alçaksın ya.
Ne diyorsun lan? Niye?
Alçaksın derken videoların izlenmesi az.
Seninki çok.
Oğlum benim sahil videom kaç biliyor musun?
Benim sahil videom kaç biliyor musun?
Senin sahil videon mu var lan?
<laughs> Ben bisiklet gezisi videosu çekiyorum ama.
Yavaş. Ha?
Bisiklet gezi videosu çekiyorum ama.
Ama doğru düzgün sürmeyi bilmiyor arkadaşlar, ama ikincisi çok güzel gelecek.
Ha.
Bak bak arkadaşlar, şurada görüyorsunuz like at. Bak şurada da abone ol yazıyor.
Sen yapmadın ki.
Aynı onun yapımı.
Sen yapmadın ki onu. Video bitireyim mi? Şöyle bir
Biz de böyle bir video çekelim mi? Ama ziyan olur. Bir adam konuşuyor. Bunu izledik. Bu güzel değil. Aa, Ali'ninki benim kadar güzel olmasa da yani işe yarıyor biraz.
Ne diyorsun lan?
Kumanda nerede? Seni açalım. Oha! Seni açalım, seni reklam edeceğim valla. Benim senden daha fazla abonem var. İnşallah benim abonem var. Oğlum kumanda nerede lan?
Bileyim.
Üstüne mi oturdun yoksa? Arkadaşlar bizim televizyon da YouTube'a giriyor. Bakın YouTube'a giriyor.
Ay mavi gözüküyor lan.
İsterse pembe gözüksün. Gözüksün ama. Ben Sub-Zero çıktı lan.
Zevo'nun takımında oynadım ki ben mesela.
Ne çıktı?
Arkadaşlar çakma Zevo ile oynuyor, geliyor bize artistlik yapıyor.
Ne diyorsun lan? Çakma zama değil arkadaşlar. Gerçek zama.
Siktir git ya Ali, bak taşım. Ohoho.
Zor şöyle.
Ali sen 2 dakika sen gözük.
Tabii çıkarım gel tamam.
Var ya. Sakın burayı çekme şimdi, reklam yaparız, gerek yok anasını satayım, biliyor musun?
<laughs> Gerçekten mi?
Ali kanalının ismini iki kardeşler YT koydu.
He. Abone olun bak. Abone olmayanı.
Abone ederiz.
Ha.
Oğlum iki kardeşler YT çıkmıyor ki. Fury VSS yazıyorsun, yemin ederim ben başka ben varım. Sen böyle niye durduruyorsun oğlum ya? Arkadaşlar durdurdum o. Bu arada Ali ile küstüm, hemen geri barıştık.
Biz küsmeyiz.
Başlık fotoğrafını ikimizi koyak mı be?
Kes, kes şunu kes. Kes. Arkadaşlar şimdi bir dakika önce Yasin'e ne yaptığımı gördünüz zaten. Telefonu vermeyecektim bana o zaman. Ne yaptığımı gördünüz zaten.
Ne yaptın doğru söyle. Ali ne yaptın doğru söyle bak. Ali ne yaptın? Ali Allah'ımı videoyu durdurup döverim seni.
<laughs>
Oğlum bekle sen. Ay ya Roban da böyle yapmış galiba. Arkadaşlar bu benden size gelsin. Haydi bir dahaki videoda görüşmek üzere.